Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün Yusuf'la beraber marketçilik oynuyoruz. Evet Yusuf, nelerim var bakalım, say bakalım bana. Benim bir tane köpeğim var, çok acıktı. Ben alışverişe geldim. Şimdi Yusuf'tan köpeğim için yiyecekler alacağım. Ve evde bir tane de kedim var. Kedim için de bir şeyler almak istiyorum. Ee, o yüzden neleriniz var çok merak ediyorum. Ve benim karnım da çok acıktı. O yüzden sizden bir şeyler almak istiyorum. Bakalım neleriniz varmış, çok merak ediyorum. Evet, şimdi bakalım bunlar ne? Burada bir portakal görüyorum, kurabiye görüyorum, çilek, köfteler var. Burada da içecekler var galiba. Daha sonra bu nedir efendim?
Bu mu?
Evet.
Uşek.
Milkshake. Bu nedir?
Toz makine.
Tost makinesi. Evet. Burada ne var? Bu nedir peki?
Yumurta.
Yumurtanız da var. Vay, her çeşitten var efendim ya. Nasıl bir manav böyle? Peki bu nedir?
Kek.
Aa, burada balık da görüyorum. Balığımızı biz mi kesiyoruz? Biz mi kesip yiyoruz? Ha? Tamam, teşekkür ederim. Şöyle koyuyorum. Evet, şimdi ben Ahmedyusuf'tan alışveriş yapacağım. Daha sonra aldıklarımı tek tek buna mı yazacağım?
Hı hı.
Evet, aldıklarımı daha sonra buna yazacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım marketimizde neler var, neler alacağım. Şimdi hepinize göstereceğim. Şunu şöyle çıkartalım şuradan. Ay, fırladı. <laughs> Verir misiniz bana efendim onu? Evet. Evet, şimdi alıyorum kalemimi ve aldığım şeyleri buraya yazacağım, değil mi? Neler alacaksam bunun üstüne yazacağım. Evet, şimdi başlayalım.
Bu da bu da satılıyor.
O zaman dakikamızı da koyar mısınız şuraya? Dakikamızı da böyle. Evet, dakikamızı ayarlayalım. Evet, ayarlayın dakikamızı. Evet, çevirin. Evet, dakikamızı şimdi Ahmedyusuf Bey ayarlıyor. Daha sonra zil çalacak değil mi o? Sonra dolunca zil çalacak. Evet. Ay, bunu çok beğeniyorum. Bizim söylediklerimizi tekrarlıyor değil mi bu Yusuf? Evet, bu da çok güzel bir oyuncak. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi bakalım ne alsam. Sepetim de buradaymış. Bakalım, aldım sepetimi şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi seçeceğim bakalım. Çok heyecanlıyım Yusuf. Çok para kazanacaksın. Çok büyük bir alışveriş yapacağım çünkü, tamam mı? Bayağı büyük bir para ödeyeceğim size. Alışverişime başlıyorum. Önce ne alayım? Balık almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü benim bir köpeğim var. Kedim de var. O yüzden balıkların hepsini alıyorum. Kaç paraydı balıklar? Aa efendim, telefonunuz çalıyor. Telefon sipariş geldi herhalde.
Alo. Ee, ne istiyordunuz? Çilekli alem mi?
Lahmacun mu? Tamam veririm. Hadi bay bay.
Tamam, ben önce siparişimi bir vereyim. Benimle ilgilenin, daha sonra onlara verirsiniz, olur mu? Tamam. Evet, şimdi ee, balıklarımı alıyorum. Balıklar kaç kaç T L'ydi?
elli.
elli T L. Evet, balıklarımız elli T L. Evet, şuraya şimdi yazıyorum siparişlerimden bir tane balık aldım. Tamam mı? Balık. Evet, balık aldım. Daha sonra şimdi ne alsam? Ya bana tost yapar mısınız? Tost istiyorum gerçekten. Tost. Bir tane tost istiyorum. Çok acıktım çünkü ben önce benim yemem lazım ki karnım çok aç. Lütfen. Yok yok yok, mangal istemiyorum. Mangal istemiyorum. Tost istiyorum. Tost. Şöyle şuradan birazcık bana bir tost yapın. Evet, şuradan basın efendim şöyle. Tostum oluyor arkadaşlar. Çok acıktım ya. Oluyor mu?
Oluyor.
Oh, şimdi alayım da birazcık yiyeyim. Karnım çok acıktı.
İçine bir şeyler koydum.
Ee, ne koyun içine? Bir tane köfte koyun içine. Köfte olsun. Evet, bir tane köfte.
Köfte değil. Şu köfte.
Ne? O mu köfte? Tamam, köfte olsun bir tane.
Başka?
Evet, başka bir şey istemiyorum. O yeter bana. Evet.
Ketçap mayonez istiyor musun?
Ketçap mayonez yok, sevmem ya. Sadece bir köfte olsun. Köfteyle beraber yerim olur.
Al.
Efendim. Buyurun, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tostumu aldım. Şimdi çok acıktım. Hmm, tost çok güzel. Çok lezzetli efendim tostunuz. Kaç para bu?
Ketçap elli, elli beş, elli bir, kırk, kırk, kırk lira.
Hmm. Ay köfteli köfteli tost aldım arkadaşlar. Hmm. kırk T L.
Hı hı.
Tamam. Hmm. Bitti. Şimdi o zaman ben buraya bir de kırk T L'ye balık aldım arkadaş. Şey e, ne almıştım? Tost aldım değil mi?
Hı hı.
Tost. Evet, tostumu da yazdım buraya arkadaşlar. Evet, şimdi ne alacağım başka? Tostumu yedim, karnımı doyurdum. Aa, burada milkshake makinesi var.
Tek, mişek çok pahalı.
Milkshake ne kadar?
beş bin T L.
beş bin mi? Oo, çok pahalı, ben alamam. Milkshake içmeyeceğim. Vazgeçtim arkadaşlar. Bu ne? Çok pahalı ya. Alamam ben. Yok, vazgeçtim, tamam. Ee, içecek alayım o zaman. Herhalde buna, buna, do-, buna mı dolduruyor? Aa, bu da kola varmış burada. Kola alsam mı acaba ya? Ay, keşke tostun yanına kola alsaydım ya. Neden almadım ki? Neyse, geçti artık. Suyunuz var mı? Şu su galiba. Bir tane su alayım çünkü tost yedim. Ağzım kurudu artık yani. Şunu alayım. Şu. Şunu alayım. Onu alayım.
Telefonum çalıyor efendim.
Aa, tamam, siz konuşun efendim. Ben de suyumu içeyim.
Alo. He, efendim ne oldu?
Hmm. Oh, çok güzel.
He, bak ben sana, he ben seni aramıştım ya.
Evet, ben
He, aramış mıydım?
bayağı meşgul arkadaşlar. Görüyor musunuz ya?
Ee,
Çok sipariş alıyor bu efendim.
e, birisi e, bir sipariş istedi de e, onu bir götürür müsünüz?
Bayağı meşgul. Burada çilek varmış.
Ne istiyor diye. Gelir misiniz buraya şimdi? Tam görürüz. Hadi bay bay.
Ha, tamam, aldınız mı? Ee, bu çilekler ne kadar güzel, rengarenk. Bunlardan almak istiyorum.
Absim Bey geldi.
Ben bunlardan dört tane alayım. Dört tane alayım, olur mu?
Olur.
Tamam, dört tane alayım.
Dört tanesi elli beş lira.
Dört tanesi elli beş T L. Tamam, bir, iki, üç ve dört. Dört tane aldım. Evet. Ay, burada yumurta da varmış. Ee, kendi ev alışverişimi yapıyorum şu anda. Hem kendim yapıyorum hem de kedimle köpeğimi yapıyorum arkadaşlar. Evet. Az önce zaten yedim, karnımı doyurdum. Şimdi buradan da beş tane yumurta alacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de yumurta aldım. Evet. Sepetimi doldurdum. Acaba kaç para tutacak gerçekten merak ediyorum. Hemen aa bak buraya yazmamışım ya, unuttum. Neydi efendim?
Yumurta.
üç yumurta. Evet, yumurta aldım. Daha sonra çilek aldım değil mi?
Hı hı.
Evet, çileğimi de aldım. Koydum şöyle. Şimdi ne alacağım? Ne alacağım? Ne almadım? Aa, bak az daha unutuyordum.
Ne?
Süt alacağım. Kedim süt istiyor. Sütü var mı?
Var.
Tamam, bir tane de süt alayım. Evet, teşekkürler. Oo, inek sütü. Tamam, kutuma koyalım şimdi. Ay, kutum doldu. Kutum doldu. Başka kutunuz var mı, sepetiniz?
Var var.
Aa, sepet geldi. Teşekkür ederim. Şöyle şunu koyalım. Evet, alayım sepetimi. Oo, bu da bayağı büyük herhalde. Anladı beyefendi. Ahmedyusuf Bey, anladınız herhalde çok alışveriş yapacağımı. Bayağı büyük sepet verdiniz bana. Evet, sepetimi şöyle şuraya koyayım. Evet, şimdi meyve olarak ben bir tane sadece çilek aldım. Ee, portakal alayım, çilek şey alayım da. Aa, burada da büyük çilek varmış. Muz alayım. Evet, bunlardan alalım. Portakal, çilek, büyük çilekten alayım. Şöyle büyük büyük, çok çok kilo kilo. Evet, muzumu alayım. Evet, başka başka ne alayım? Bir de kurabiye varmış ya. Kurabiye alayım. Bunlar ne kadar? Bunların fiyatlarını söylemiyorsunuz ama. Kaç para bunlar?
Hmm, domates mi?
Ee, şey aldım. Kurabiye aldım.
Hmm, kurabiye. O kurabiye değil, domates.
Hmm. Domates mi? Ay, ben karıştırdım o zaman.
Şu kırmızı.
Evet, tamam. Domates aldım bir de. Evet, telefonunuz çalıyor.
O beyaz.
Kapatın, kapatın onu, kapatın şimdi artık. Kapatın yani. Çok meşgulüm ben çünkü. Benim acelem var. O yüzden birkaç bir şey daha alıp çıkacağım ve bitireceğim. Ee, bir de şuradan bana iki dakikaya bir mangal yapar mısınız ya? Mangallı şey istiyorum ben. Şunları koyun da biraz kızartın. Eve gidince biraz e, hızlı hızlı yemek istiyorum. Şu tavuğu da kızartın. Evet.
O köpeğin ismi olsun mu?
Evet, köpeğimi istiyorum zaten.
Alın.
Köpeğimize ama kızartın da öyle biraz da tuz koyun ona. İşte karabiber falan güzel olsun. Köpeğim öyle seviyor. Lütfen.
Hı. Bakalım pişiyor. Köpeğim de artık çok sıkıldı. Kedimle köpeğimi getirdim artık. Buradalar. Ay köpeğim de heyecanlı heyecanlı bekliyor. Baksana Yusuf çok acıkmış.
Bitti.
Çok heyecanlı duruyor bak. Hav hav yapıyor.
Bitti.
Tamam, kedim de burada arkadaşlar. Kedim de şu anda uyuyor zaten. Bakın burada uyuyor. Uykusu gelmiş. O birazcık dinlensin burada kediciğim. Oh. Şimdi ne alıyoruz? Oldu mu? Aa, dakikam dolmuş. Tamam, dakikam doldu. Tamam. Tamam, ben buradan sadece köfteyle tavuğumu alıyorum. Dakikam doldu çünkü arkadaşlar.
Aa, bizim, bizim bey geldi.
Tamam, geçirin. Tamam. Ay tamam, kusura bakmayın. Biraz alış alışveriş biraz uzun sürdü.
Ürünleri vereyim.
Siz alın. Ben de şunları sepetime doldurayım. En son fiyat neyse bana söylesin. Şunları şöyle alalım. Çünkü mangalı aldık. Tamam.
Veriyorum bak ürünlerim, ben gidiyorum.
Şöyle. Tamam. Bakalım. Siparişlerimi hepsini tek tek geçirin. Bakalım kaç para tutacak. Hepsini koyun bakalım. Evet, çok merak ediyorum.
elli otuz bin.
İnşallah çok pahalı tutmaz.
elli otuz bin.
Ya her şey çok pahalandı ya. Çok pahalı. Markete gidiyoruz. Para yetmiyor ki. Neyse tamam efendim. Hadi geçirin bakalım şunları da. Bakalım kaç para tutacak hepsi. Hadi. Hızlı hızlı geçirin efendim. Evet, bana verin. Hızlı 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 hızlı. Evet. Yumurtalarımı aldım. Aa, yumurtalar kırılacak. Ay efendim ya, yumurtaları kıracaksınız. Yavaş olun ama. Lütfen balıklarımı alayım. Evet. Evet, teşekkür ederim. Geçirdi. Evet, onları da geçirin efendim. Ben de şöyle koyayım. Evet, bayağı alışveriş yaptım ya. Sepete doldurayım. Ay, ay yetişemiyorum hızınıza efendim. Biraz yavaş olun. Aa, ay. Tamam mı? Ay ne kadar çok şey almışım. Efendim birazcık yavaş olur musunuz lütfen? Neyse. Çok mu aceleniz var?
Evet.
Tamam. Kaç para tutuyor hepsi?
Bakayım.
Lütfen hesaplayın da ben alayım hepsini. İki tane sepet aldım.
Dönüyor şu anda şu an.
Evet, söyleyin bakalım.
on
Değil mi?
otuz bin.
otuz bin mi? Ay yok canım, bakar mısınız? Yanlış olmuştur herhalde. Tekrar bir kontrol eder misiniz? Evet.
Efendim, iki bin milyon.
iki bin T L mi? Ha tamam, iki bin T L. Bak ben size söyledim çünkü o kadar para tutmaz ki arkadaşlar, bunu otuz bin lira tutar mı ya? Çok pahalı. Neyse tamam efendim, ben şimdi size kart vereceğim. Karttan geçin lütfen. Buyurun. Buyurun geçirin. Evet bakalım. Evet.
Kartınız okutmuyor.
Yetersiz bakiye mi? Aa, yetersiz bakiye tuttu ya. Ben size nakit para vereyim. Durun bir dakika.
Şöyle. Şöyle alır mısınız? Bayağı var burada. Para üstü de bana vereceksiniz.
Hı.
Kasanızdan para üstü alabilir miyim lütfen?
doksan bin. Tamam.
Tamam, iki bin T L oldu. Bozuk paramı alayım. Evet. Biraz bozuk paralarım olması lazım.
Hı.
Evet, bakayım. Ay, bu kadar mı arttı?
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Alışverişim çok güzel geçti. Siz de...
Bir tane parayı unuttum.
Heh, on mu kaldı? Tamam.
Hı hı. Bir de elli lira.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, benim alışverişim böyleydi. Bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.